Hop yavaş, hop yavaş.
Evet, Saran gelsin abi.
Geldi. Soracağım hesabını bunun. Soracağım ulan. Soracağım.
Kaç para lan? Ne durumdayız?
Hazırız.
Monitörde resim yok.
Seren, abicim bak. Ya bu kaç oldu bilmiyorum da yani. Abi ben sinirlerim bozulmaya başladı.
Kızım adam ekipten önce geldi, ekipten önce.
Hayır Sedat kardeşim.
Ekipten önce mi?
Sabah altıda buradaydı.
Sen abartıyorsun Pamir.
Bak.
<laughs> Bir şey düzgün yap. Günaydın.
Dönüyor.
Bir Türk kahvesi alabilir miyim?
Hemen abi.
Yok yok bitmedi. Pamir'in daha planı var ya.
Ne? Yok abi yok.
Gel buraya gel.
Dokunma benim gönül yarama.
Şu bak şöyle mark edeceğiz abi. Şey şöyle sabitleyeceğiz.
Dokunma
Bak.
doktor.
Abi işimiz çekmek, ne yapalım?